Demirci Lütfü. Zamanın birinde iyilerin çok, kötülerin az olduğu bir kasabada Terzi Hasan ve Demirci Lütfü diye bilinen iki arkadaş yaşardı. Terzi Hasan Allah'ın istediği gibi yaşamaya çalışan biriydi. Ezan okunur okunmaz elindeki işi bırakır, hemen namaza koşardı. Demirci Lütfü ise para kazanmak için gece gündüz çalışıyordu. Bu yüzden bazen ezan sesini duymuyordu. Bazen de işe güce dalıp namaza gidemiyordu. Bugün giderim, yarın giderim diye hep erteliyordu. Terzi Hasan arkadaşının bu haline üzülüyordu. Onu bu huyundan vazgeçirmeye çalışıyordu. Camiye gitmeden önce mutlaka onun dükkanına uğruyordu. "Bak ezan okunuyor, haydi beraber namaza gidelim" diyordu. Demirci Lütfü ise hep bir bahane buluyordu. "Bugün çok işim var, müşteriler bekliyor, dükkanı temizleyeceğim, İnşallah yarın gelirim." Demirci Lütfü'nün bahaneleri bitmek tükenmek bilmiyordu. Terzi Hasan fırsat buldukça arkadaşına "Gel şu kötü huyundan vazgeç, ibadetlerini erteleme, Allah'tan günahlarını affetmesini dile" diye öğüt veriyordu. Demirci Lütfü ise gülerek "Aman Terzi Hasan, daha çok genciz, şimdi çalışıp para kazanalım, İhtiyarlayınca elbet tövbe ederiz, ondan kolay ne var?" diyordu. Bir akşam Terzi Hasan yine arkadaşının dükkanına gitti. Demirci Lütfü takada tukada demir dövmeye dalmıştı. Hasan dayanamayıp ona öğüt vermeye başladı. Demirci Lütfü elindeki çekici bırakıp "Arkadaşım, söylüyorum işte sana, yaşlanınca tövbe edeceğim. Bak sen de daha çok gençsin, önce biraz çalış, para kazan, sonra bol bol tövbe edecek zaman bulursun" dedi. Terzi Hasan, "Bak sen çok iyi bir demircisin" diye söze girdi. "Çok güzel işler yapıyorsun. Bu kasabada herkes senin yaptığın işleri çok beğeniyor. Şimdi sana bir soru soracağım. Eğer bana cevap verebilirsen bir daha seni rahatsız etmeyeceğim." "Tamam, sor bakalım" dedi Demirci Hasan. "Demircilikte en kolay iş nedir?" "Soru mu bu şimdi? Tabii ki çekici tutup demire vurmak. Bunu çocuklar bile yapabilir." "Peki, yaşlanınca bunu şimdiki gibi kolayca yapabilecek misin?" Demirci şöyle bir düşündükten sonra "Bilmem ki" diye dudak büktü. "Doğrusu hiç emin değilim. Elim titreyebilir, gücüm yetmeyebilir, gözüm de bugünkü gibi iyi görmeyebilir. Herhalde bu işi yapsam da bugünkü gibi güzel yapamam." İstediği cevabı alan Terzi Hasan, "Bak arkadaşım" dedi. "En iyi bildiğin şeyi bile yaşlanınca yapamam diyorsun. O zaman belin bükülüp dilin zor döndüğünde hiç alışmadığın halde nasıl tövbe edeceksin? Sen en iyisi bugün gücün yerindeyken günahlarına tövbe et, ibadete başla. Belli mi olur? Belki yaşlılık günlerinde yapamayabilirsin." Böyle söyledikten sonra Terzi Hasan, Hadi sana kolay gelsin deyip dükkandan ayrıldı. Demirci Lütfü arkadaşının ardından uzun uzun düşündü. Sözlerine hak verdi. Aklı başına geldi. Bundan sonra ibadetlerini hiç aksatmamaya, Allah'a bol bol tövbe etmeye karar verdi. Ertesi gün namaz vakti terzinin kapısına gitti. "Haydi dostum," dedi. "Ezan okunmak üzere, namaza geç kalmayalım." Terzi Hasan gülümseyerek arkadaşına baktı. Kol kola girip birlikte caminin yolunu tuttular.